Merhabalar, ben Tuana Ergün. Biliyorsunuz ki atasözleri ve deyimler dilimizin zenginliğini artıran kültür miraslarımızdır. Bakanlığımızın Türkçemizin zenginliklerini aktarmak ve bu konuda farklılık sağlamak amacıyla başlattığı Dilimizin Zenginlikleri projesi kapsamında bugün Söğütlü Çok Programlı Anadolu Lisesi'ndeyiz. Burada arkadaşlarımıza en çok kullandıkları deyimleri ve atasözleri soracağım. Bakalım neler öğreneceğiz. Haydi birlikte gidelim. Merhabalar.
Merhabalar.
Bize kullandığınız atasözü veya deyim söyler misiniz?
Ağız aramak.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
En çok kullandığınız deyim veya atasözünü bize söyler misiniz?
Babam, abimle ben zamanla birbirimize daha çok benzediğimiz için üzüm üzüme baka baka kararmış der.
Ağırdan almak. İşle uğraşırken böyle bir isteksizlik olur ya, o yüzden onu kullanıyorum.
Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. En çok kullandığınız deyim veya atasözünü benimle paylaşabilir misiniz?
Anneannemin çok kullandığı bir atasözü vardı. Benim de çok hoşuma gidiyor. Ağaç yaş iken eğilir.
Damlaya damlaya göl olur. Haklı çıkmak.
Şeytanın pabucunu ters giydirmek.
Anlamlarını da bana açıklayabilir misiniz?
Ağaç yaş iken eğilir, bir şeylere küçüklükten başlamak demek yani.
Az az biriktirip çok şey elde etmek.
Korkmak.
Kurnazca sinsice düşünmek.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. En çok kullandığınız atasözü veya deyim benimle paylaşabilir misiniz?
Benim dedem bu sözü çok kullanıyor. İki dinle bir söyle.
Benim kardeşim çok sessiz olduğu için ağzı var dili yok.
Ağzı kulaklarına varmak.
Benim çok harcama yaptığım için annem bana hep şey der. Ayağına yorganına göre uzat.
Bugün atasözlerimizin ve deyimlerimizin az sözle ne kadar çok şey anlattıklarını öğrendik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.